Neredesiniz siz? Ha? Neredesiniz siz? Ben sizi arıyorum.
Köpekli olan yere gitmedik.
Ay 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 ezet beni ya. Ne haber?
İyi tatlım, senden ne haber?
İyi ben de. Geziyor musunuz?
Evet. Oraya gitmedik. Çok köpek var.
Ha, bak karşıda da köpekler var. Geliyor galiba Almila.
Filiz.
Ne? Efendim?
Almila senin özel güçlerin olduğunu söylüyor.
Allah Allah.
Kendisine sormak ister misin?
Evet Almila. Mesela nasıl özel güçlerim var benim?
Mesela anneciğim yürümek, koşmamak, onlar gibi.
<laughs> Nasıl yani? Yürümemek, koşmamak gibi.
Hayır, yürümek.
Yürümek senin özel gücüm gücünmüş.
<laughs> Çok komiksiniz ya.
Ben de öyle düşünüyorum.
Çok komiksiniz. Ben yürüyorum bir kere.
Evet tatlım.
Bak yürüyorum şu anda. Benim bisikletim bile yok.
Koşmam lazım. Koş.
E nereye gidiyorsunuz? Beni burada bıraktınız.
Koş anne.
Nereye gidiyorsunuz? Ha, döneceklermiş arkadaşlar. Akşam. E dönmediler. Heh, dönüyorlar. Bakayım. Benim bisikletim yok. Onlar baba kız bisikletle geziyor. Ne güzel. Beni, beni ezmeyin, ortadan geçin, beni ezmeyin.
Selamun aleyküm.
<laughs> Ay beni ezeceksiniz sandım. Ee, ne güzel, siz hızlı hızlı gidiyorsunuz. Benim koşmam lazım bildiğin ya. Gidelim o zaman. Aa, öyle evet, beni bekleyin arada, tamam mı? Heh. Emrah çok güzel bisiklet kullanıyorsun.
Teşekkür ederim.
Almila uçtu. Almila bisikletini kullanabilir miyim bir kere? <laughs> Onu mu düşünüyordun sen de? Bir tur attıktan sonra tamam. Bak baba beni bekliyor hep. Beni bekliyor baba hep. <laughs> Oo köpeklere bakın. Bakayım bakayım neredeler? Orada. O yolu o yüzden kullanmadık. Orada köpekler var diye. Bu yol daha iyi. Kurbağalar ötüyor.
Havuzun içinde kurbağa var.
Aa bir tane kurbağa gördüm şurada. Kocaman hem de. Oo Emrah kurbağalar yalnız kocaman. Bakar mısın? Gördünüz mü? Şurada.
Koltuğun üstünde de var.
Bir tane şurada. Nerede? Oo o daha kocaman sanki. Şunu göstermem lazım arkadaşlara. Ay ay kaçtı ya. Tüh. Suyun altından gitti hem de.
Gitti. Çok büyüktü. Şuradaki biraz büyük. Onu göster.
Kurbağanı, kurbağanı.
Aa, o da gitti. Kaçıyorlar benden. Kocamandı Emrah. Gördün mü onu böyle avucum kadardı.
Öyle. Evet.
Büyüktü bayağı. Gezin bakalım bisikletlerle. Hmm.
Araba araba geliyor.
Hiç de kıskanmadım.
Bastır gaza git
Hiç de
Anne bir tur
geldim gel.
kıskanmadım.
versene annem misin?
Araba geliyor Almila.
İşte o yüzden durdum ya.
Gel kenara doğru biraz daha.
Ha, gel böyle kenara biraz daha gel. Arabaya yol verelim. Sivri mi ısırdı yine?
Açısı biraz.
Tamam mı çocuğum?
<laughs> Bisiklet gitti. Almila lazım olacak bisikletim, ben sana söyleyeyim.
Dur araba gider.
Gel böyle biraz daha kenara gel, araba geç.
Araba araba.
Evet. Aha, kurbağalar coştu yalnız ya. Bakayım.
Kurbağa şarkısı bu arkadaşlar.
Kurbağa şarkısı.
Biz hep yatarken bu şarkıyı duyuyoruz.
<laughs> Nasıl bir kurbağa şarkısı ya? Hava çok güzel arkadaşlar. Yalnız köpekler geliyor. Yo, buraya gelmiyor. Neredesin Almila?
Ben yetişirim. Ben yetişirim.
Yetiş bize. Ben sizi geçtim bak, bisikletsiz olduğum halde geçtim sizi.
Aa, çok pardon. Anne sen benim önümde gözüküyorsun.
Hello.
<gasps> Ya ödüm kopuyor be, ezeceğim sanıyorum.
Merhaba. Merhaba.
Yapmazsınız gerçi öyle şeyler de. Ne olur ne olur. Ne olur ne olmaz.
Olmaz olmaz.
Ne olmaz ne olmaz. Almila şey Emrah arkadaşlar bugün Almila'nın dondurma günü normalde. Almila dondurma hakkını bugün kullanmadı.
Evet, daha kullanmadı ama istiyor galiba.
Aldınız mı yanınıza?
Almadık. Ama bugün dondurma günü olduğunu
Tamam o zaman. Biliyor biliyor.
Ha?
Ne?
yok bir şey.
Ne konuşuyorsunuz?
Özel.
Kendi aramızda.
Ha, ben yüzmeyi biliyor dediniz.
Kendi aramızda. Hayır canım, öyle bir şey demedik.
Evet.
Atıyor.
Aa, denize doğru gidelim, Almila'yı denize atalım dediniz.
<laughs> Hiç alakası yok. Var mı arkadaşlar? Hiç alakası yok yani şu an.
Anne ne dediniz?
<laughs> Biz ne dedik o ne anlamış ya. <laughs> Bu kadar olur.
Almila'yı biliyor dediniz.
Hayır, öyle bir şey demedik.
Gerçekten söyle anne.
Gerçekten öyle bir şey demedik.
Bak küseceğim yoksa.
<laughs> Hiç öyle bir şey demedik. Tamamen sen şu an sağır duymaz uydurur misali atmışsın. Atış yapmışsın.
Benimle ilgili mi?
Ya seninle ilgili olduğu evet doğru.
Evet, evet. Freni, freni kullan.
Orada da bir sürü arkadaş var. Burada da bir sürü arkadaş var.
Hadi. Şimdi öbür tarafa gidelim o zaman. Ya da çocuk parkının oraya mı gidelim?
Anne ne dediniz?
Söyleyelim mi Emrah ne dediğimizi?
Hadi söyle.
Hı?
Hadi söyle.
Bugün ne günüydü? Günlerden.
Pazar. Ay salı.
<laughs> Öyle değil yani.
Yani böyle soğuk bir şeyler.
Ee, soğuk bir şeyler günü gibi mi?
Böyle yalamalık.
Dondurma günü. <laughs> Böyle yalamazlık.
Yalamalık.
Evet, bugün senin ne günün?
Dondurma günüm diyete girmiştim. <laughs>
<laughs> Hayır, Almila çok fazla dondurma yediği için arkadaşlar. Hadi gelin yürüyelim o zaman. Siz önden gidin. Ben arkadaşlara anlatayım.
Eve girip para alalım.
Evet, yanımıza para almadık. Para alalım. Ee, bir gün dondurma yiyor.
Ben zaten tahmin etmiştim ama.
Bir gün yemiyor. O yüzden şimdi onun bugün dondurma yeme günü.
Aynen bir gün arayla yarın yok yarın puding günü. Ama her şeyin bir günü var.
Yarın puding günü. <laughs> O kendi kendine sıraya koymuş yalnız.
Ya, ya bir şeyler yiyeceğim.
İlla bir şeyler yiyecek. <laughs> O kendi kendine sıraya girmiş. Şimdi şuradan eve gidelim. Para alalım. Dondurma almak için. Hop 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 düşecek Almila. Bakayım. Senin bisikletini kullanayım diyeceğim ama hayatta kullanamam.
Dene tatlım.
Çok büyük. Yok.
Yani iyice koltukları indireyim.
Benim kadar.
Dene. İyice ağır sesler bir şey alayım.
Mümkün değil. Mümkünatı yok. Çok büyük. Almila'nın bisikletini kullanıyorum ama. Denedim onu. Kimler bisiklet kullanabiliyor? Kimler bisiklet kullanmayı seviyor? Arkadaşlar yazın bana. Ben seviyorum mesela, çok seviyorum. Zincirin mi attı senin? Almila gitti. Bakayım.
Bu resmen boşta gibi.
Almila bayağı gitti. Hadi bakalım şimdi bakkala.
Yürü baba yürü. Anne.
Ay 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 kaza olacak şimdi. Kazaya sebebiyet vereceksiniz ya. Bakayım. Emrah yoruldun mu?
Yorulduk demeyelim de.
Dinleniyor. Mola. Peki.
Bisikleti de dinlendiriyorum.
Bisikleti dinlendiriyormuş. Almila geldiğini haber veriyor galiba bakkala. Zilini çalıyor.
Ben geldim ben.
<laughs> Bakkal özlemiştir seni Almila.
Ben geldim bakkal. Bakkalcı.
Bakkal amca.
Bakalım ben burada. Beş mi?
Hangisi senin dondurman? Bunlar mı?
Aç aç.
Onlar başka.
Aç. Bir tane kalmış unicornetta.
Ha iyi, kaptın hadi. Kapat hemen.
Hadi bakalım.
Bozulmasın.
Aferin sana. Koş.
Hadi git.
Yaptım bir tek.
Ver bana. Onu da ver bana.
Sosyal mesafeyi koruyun.
Koruyalım diyor bak. En az bir metre.
Bir metre.
Aynen. Orada dur şimdi.
Üstüne basıp bir metre durmuş oluyor.
İşte benim de burada beklemem gerekiyor.
Merhaba.
Dondurmanı getirsene bir göreyim. Bu sezonki favorimiz arkadaşlar.
Evet. Açayım mı?
Aç da içini de gösterelim arkadaşlar. Renklerine bayıldım.
Bayıldım. Tek kelimeyle harika.
Aynen, benim de favorim. Gel böyle kenara geçelim Almila.
Köpeklerden.
Hem şurada çöpe atarız. Dur. Sen tut. Ben açayım, olur mu?
Hı hı.
Şunu aldım ya, bakar mısınız?
Ay, boncuk.
Çok güzel. Dur şunu çöpe atalım.
Çıktım.
Babana ver onu. Ben göstereyim mi? Çok güzel yapmışlar bunu böyle renkleri falan.
Birazdan, birazdan. Ay.
Kar tanesi gibi olmuş.
Evet. Elsa. Bana şeyi hatırlatıyor. Elsa'yı hatırlatıyor bu.
Evet.
Karlar Ülkesi dondurması olmuş tam bence.
Kal.
Şey de böyle külahı.
Ay.
Karlar Ülkesi dondurması değil mi? Tamam, bu benim oldu.
Hayır.
<laughs> Çok güzel.
Anne.
Afiyet olsun. O zaman bisikleti şimdi ben kullanacağım. Sen dondurma yiyeceksin. O zaman arkadaşlara da bay bay diyelim. Ben hem çekim yapıp hem de bunu
<laughs> Evet.
E babam çeksin.
kullanamayabilirim yani. <laughs> Hop.
Ben de bisiklet bineceğim.
Baban da bisikletli. Tek elle tutamıyorum bile.
Ben de vedalaş arkadaşlarla artık Filiz abla.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Bay bay diyelim arkadaşlara. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Altın ailesi olarak size bay bay diyoruz. Gidiyoruz.
Ben.
<laughs> Vın vın.